Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta ülke yapmaya devam ediyoruz. En son bu evi yapıyorduk, evet. Böyle olmuştu. Şimdi bu evin hem iki katlı olacak. Garajın üstüne de yani şey yapacağız. Şöyle o zaman yapalım. Evin büyüklüğü 14 yeter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Allah. Böyle kırdıktan sonra evimiz şöyle olacak. Ben 5, 10 yapmak istiyorum ama 10 da birazcık uzun olur. 6 yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi bunu şuraya eşitlememiz gerekiyor. Ama o zaman da şey katılıyor. Bir dakika. 2, 3. Şöyle o zaman. Tamam. Şuraya kadar uzatacağız. Tam buraya kadar. Tamam. Arkadaşlar ben evi yapayım, karşınızdayım. Evet arkadaşlar, evimizi bitirdik. Şöyle malikane oldu bildiğimiz. Garajımız, havuz yolumuz. Böyle. Ondan sonra evin içini doldurmadım. Ama şöyle göstereyim. Bir tek merdiveni yapmadım. Yukarı çıkmak için. Böyle. Şimdi başka şu yolu yapalım. Şu yol kötü oldu. Şimdi ben bu yolu düzeltebilirsem geliyorum. Düzeltemezsem de gelirim gene. Hadi. Arkadaşlar vallahi yolu yaptım. Böyle oldu. Şimdi ben buraları buraya bir şeyler yani aklıma daha gelmedi. Bu yolu ben azıcık şuraya kadar falan götüreyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı da şimdi kazıyoruz. Allah, yanlış yere kazdık. Şöyle şuraya da koyalım. Kaz kaz kaz. Evet arkadaşlar, yolumuzu da yaptık. Böyle oldu. Başka ne yapsak? Ha, şuraya yana bir mekan yapacaktık. Orayı da sonraki bölümde değil de şimdi mi yapalım? Bence de şimdi yapalım ya. Şöyle şuranın yanına gidelim. Buraya neyle yapsak? Bir dakika. Şimdi burası yan yana olacağı için bu camları kırıyorum. Maalesef. Şöyle kıralım.
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi ben bununla yapacağım. Ben bu mekanı az çok size göstereceğim nasıl yaptığımı. Şimdi burası da aynı 14 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tamam. Şimdi bunun ortalaması şura. Buraya kapı koyacağız. Şöyle 1, 2, şöyle. Heh, tamam, burayı da yaptık. Ben şimdi buraya komple yapayım, geliyorum. Pardon, komple demişim. Şey yapayım, geliyorum. Nasıl desem. Şöyle iskeletini yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, iskeleti de yapıyoruz. Şöyle buraya da koyduk. Şöyle şimdi burayı böyle kapatalım. Ben burayı da kapatayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı da kapattık. Şimdi şurayı kapatalım. Şöyle. Şuraya da koyalım. Ha, eğer arkadaşlar böyle yani şu ana kadar 3 tane oyundan video attım. Böyle eğlendiğiniz, güldüğünüz komik oyunlar varsa yorumlara yazın. Ben de onları oynamaya çalışayım. Bakalım. Aklımda bir iki tane oyun var. Onları da yani yarın veya bugün çekebilirim. O yüzden yani takipte kalın, bildirimleri de açın. Ki bildirimler yani önemli benim için. Nasıl önemli? Atıyorum videoyu, ben atıyorum. Tık size bildirim geliyor. Yani o yüzden bildirimleri açın ki videomu ilk izleyenlerden biri olun. Şöyle bunları da koyalım. Car Parking gerçek hayat videosunu da izlemeyi sakın unutmayın. Bu Minecraft'ı da gerçek hayat olmasını istiyorsanız like'ınıza, yorumunuza bağlı. Bu kadar yani. Ben şimdi tavanı yapıyorum. Şöyle koyalım bunu da. Birazdan Brawl Stars videosu çekebilirim. Şimdi video bir izlenme alsın, ben Brawl Stars videosu çekeceğim. Nasıl desem ya, konuşacak bir şey bulamıyorum. Biliyorum böyle sohbetim çok kötü. Ama yapacak bir şey yok yani, idare edin. İleride kendimi toplayacağım, hiç merak etmeyin. Car Parking gerçek hayatta birilerinin yani gelmesini istiyorsanız abone olup like atın ve yoruma yazın.
Valla ben birkaç kişi alacağım, onu söyleyeyim. Ha, eğer arkadaşlar şurayı kapatalım mı? Şurayı böyle. Bence kapatalım. Ben buraya kapatayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı da kapattık. Çünkü atıyorum yağmur falan yağarsa içeride müşteriler üşümesin diye burayı da böyle yaptık. Bence gayet güzel oldu. Burayı da yaptık zaten. Beraber yaptık burayı da. Buraya da aynısını yapmaya gerek yok. Çünkü burayı ben market yapmayı düşünüyorum. Şuraya içine de meşaleleri beraber döşeyelim. Birazcık yukarıda olsun ki şey olsun. Çünkü buraya reyonlar falan yerleştireceğim. Reyonları beraber mi yerleştirsek? Bence de beraber yerleştirelim. Ama sonraki videoda olsun bence o da. İşte mekanların iç döşemesini ben yapacağım. Ya beraber yapacağız. Ama sonraki videoda ya buranın döşemesini sonraki videoda yapacağız. Evlerin falan döşemesini de nasıl git ya. Evlerin falan döşemesini de sonra yaparız. Bu videoda bu kadar olsun. Ya biliyorum birazcık kısa oldu. Bu videomuzda bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.